Senden uzakta hep bir şeyler eksik.
Büyüklük odur ki kimseye eğilmeyeceksin.
İklimle aldatmayacaksın. Memleket için gerçek ülkü neyse onu görüp o hedefe yürüyeceksin.
Herkes senin aleyhinde bulunacaktır.
Önünde sayısız engeller bulunacaktır.
Kimseden yardım gelmeyeceğine inanarak bu güçlükleri aşacaksın.
Ondan sonra sana büyüksün derlerse bunu söyleyenlere bileceksin.
Küçük hanımlar, küçük beyler. Sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız.
Aşın ısı, bozacak olan sizsiniz.
Kendinizin ne kadar önemli, değerli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Beni ne zaman görmek isterseniz aynaya bakın.
Olmuyor denedim yine de yerine sevemedim her şeyi.